İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ben Koray Çalışkan, bir Kırmızı Telefon'da daha beraberiz. Bu akşam çok önemli bir konuyu konuşacağız ve hepimizin anladığı bir dilde konuşacağız. Ekonomik kriz. Ekonomik krize doğru mu gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Birbirinden değerli 3 tane konuğum var. Profesör Doktor Taner Berksoy. Taner Hocam İstanbul Üniversitesi İktisat mezunu. Cambridge'de lisans ve doktorasını yaptı. En son Okan Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi dekanıydı. Görevi kısa bir süre önce bitti. Dış ticarette liberalleşme ve ithalat eğilimleri, Türkiye'de enflasyon ve Türkiye ekonomisinde sermaye hareketleri gibi birçok kitabın ve sayısız makalenin yazarı. Hoş geldiniz hocam. Sevgili Meltem Acet bizimle birlikte. ODTÜ ekonomi mezunu. Aslında neredeyse meslektaş oluyormuşuz. Çünkü master'ını tamamlıyor. Arkasından araştırma görevlisi olarak çalışıyor. Benzer zamanlarda benden çok daha genç görünür kendisi ama aslında yaşıtımdır. Ve daha sonra yurt içi ve yurt dışında stratejik planlama ve finansal analiz konularında görev alıyor. Bizim de Artı Bir televizyonunda ekonomi haber müdürü. Müdürüm hoş geldiniz. Ve Erkin Şahinöz bizle birlikte sevgili izleyiciler. Erkin Bey'i biz doğrudan Fed'den aldık. Herkes artık bu Fed lafını biliyor. Amerikan Merkez Bankası biliyorsunuz. Kendisi reel sektöre çok farklı sektörlerdeki reel sektörden bir sürü farklı sektöre danışmanlık hizmeti verdi. Amerikan Merkez Bankası'nda yani Fed'de Ekonomik Araştırmalar Grubu Koordinatörlüğü ve ekonomisti olarak görev yaptı. Yani bu para politikalarını dünyada en iyi bilen insanlardan bir tanesi. Eczacıbaşı Menkul Değerler'de baş ekonomist olarak çalıştı ve şu anda Tacirler Yatırım Menkul Değer'de koordinatör olarak çalışıyor. Erkin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok önemli bir konuyla başlayacağız sevgili izleyiciler. Biraz önce aslında bizim haber bültenine ve Mirgün Cabas'ın programına yetişmedi. Sevgili Can Dündar bunu ulaştırdı. Siz de internetten, Twitter'dan birçok yerden izliyorsunuzdur. Yeni ortaya çıkan tapeler bunlar. Aslında Türkiye'de medyaya müdahale var mı yok mu, siyaset medyaya müdahale ediyor mu etmiyor mu? Onu çok ilginç bir şekilde gözler önüne serecek. Yönetmenim şu anda o tapeleri belki ekrana yansıtabilir. Bu tapelerde şunu görüyoruz. Başbakan Erdoğan Fatih Saraç'ı arıyor. Habertürk'ün genel koordinatörü, Habertürk'ün başında. Ve şöyle diyor: Fatih bak şu anda ben yani buyurun başbakanım diyor Fatih Saraç. Fas'ta televizyon izliyor başbakanımız ve devamında Devlet Bahçeli'nin bazı yorumlarının sakıncalı olduğuna herhalde karar verecek. Onlarla ilgili anladım diyorsunuz da işte yani hayret ya böyle bir şey daha hala bunlar ne gerek var diyerek devam ediyor. Ve arkasından Fatih Saraç da gereğinin yapılacağını söylüyor. Tapenin devamında yine kaynağından gördüğümüz kadarıyla Abdullah isimli, bu benim de arkadaşım olan Abdullah Kılıç olabilir. Kendisini aradım ancak ulaşamadım. Abdullah'ı Fatih Saraç arıyor. Abdullah'cığım ya çok acil şu Bahçeli'nin haberini çek, altyazıyı da çek ne olursun diyor ve o da çektik abi diyor. Daha sonra KC'lerde de bunun temizlenmesi gerektiği söyleniyor.
Ve aslında eğer doğruysa ve bu ses kayıtlarını dinleyeceğiz, eğer doğruysa siyasetin basına doğrudan nasıl müdahil olduğunu en açık, Türkiye'nin en önemli televizyonlarından bir tanesinde en açık şekilde nasıl yürüdüğünü görmüş olacağız. Eğer doğruysa gerçekten çok ama çok büyük bir skandal. Konuklarımıza, Taner Hocam size ilk sormak istiyorum. Bu bir kriz ortamı aslında. Ciddi bir siyasi kriz yaşanıyor. Burada Mehmet Baransu vardı hocamın oturduğu yerde daha önce. Kendisine cemaatle hükümet arasındaki çatışmadan bahsettiğimde savaş diye düzeltmişti ve bir sürü insan savaş demişti buna daha sonra. Biz daha böyle yumuşak kavramlarla anlamaya çalışırken konunun tarafları aslında net bir şekilde böyle tasvir etmişlerdi. Şimdi bir taraftan böyle bir mücadele var. Diğer taraftan da eğer bu tapeler doğruysa doğrudan basına müdahale var. Bu çok konuşuluyor Türkiye'de. Yeni bir şey değil ama benim bildiğim kadarıyla bu kadar net ilk kez ortaya çıkıyor. Yani bir başbakanın bir televizyon yöneticisini arayıp bir haberi, bir muhalefet liderinin haberini kaldırtmak, görünmez hale getirmek doğruysa gerçekten büyük bir skandal. Bu ekonomi açısından bu ne demek sizce? Yani basına böyle bir müdahale varsa ekonomik etkisi ne olur? Siyaset ekonomi ilişkisini bu bağlamda nasıl yorumlarız?
Şimdi tabii siyaset ekonomi ilişkisi Kalubela'dan beri var. Yani o ikisi hiçbir zaman birbirinden kopmaz, ayrılmaz. Doğal olanı da budur. Yani özellikle demokrasilerde şeyi alan, yürütme erki yetkisini alan ekonomiyi de yönetir, işte toplumu da bir şekilde biçimlendirir. Bunun günümüzdeki şeyi mümkün olduğu kadar doğrudan müdahaleyi asgariye indirmektir. Dolayısıyla iktidarlar genellikle dolaylı müdahaleyi yeğlerler. Bu şimdi sizin okuduğunuz türde şeyde eskiden beri var, müdahale var. Özellikle basının kontrol altında tutulması Türk politikacısının sevdiği bir şeydir. Kendi aleyhinde bir şey olacağı korkusu vardır. Çok yaygındır eskiden beri. Ve onu engelleyebilmek için her türlü şeyi yapar açıkçası. Bu da yeni bir şey değil. Yeni olan bunun bu şekilde ortaya çıkması ve bizim hepimizin de bundan haberdar olmamız. Yani bunun yapılıyor olmasından haberdar olmamız. Şimdi eğer doğrudan müdahale etmediğine göre bu şekilde bir müdahalenin ekonomiyle ne bağı var derseniz, ekonomide beklentileri, risk algısını biçimlendirme gibi bir şey var, işlev var. Müdahaleyi yapan doğrudan bunu hedefliyor olmayabilir. O tamamen çok basit başka güdülerle yapıyordur bunu büyük ihtimalle ama etkisi nedir dediğiniz zaman bu şekilde bir siyasi iklimin Beklentiler üzerindeki etkisi var. Artı algıları biçimlendirme gibi bir etkisi var. Tabii bizim açımızdan ekonomiyi konuştuğumuza göre en önemli algı bu bağlamda risk algısıdır. Onu bir şekilde etkileme olasılığı var. Dolayısıyla siyasetle ekonomi arasındaki bağlantı, doğrudan müdahale. Biz çünkü eskiden doğrudan müdahaleyi en yoğun yaşayan, adına da karma ekonomi dediğimiz bir şeyden geliyoruz. Tuhaf bir rejimden geliyoruz. Onu sanki bir şekilde açtık gibi görünürken bu şekilde müdahalelerin ortaya çıkması ki sizin şey yaptığınız bugün için daha masum bir şey. Daha muhtemelen farkında olmadan, muhtemelen onu niyetlenmeden daha ciddi ekonomiyle doğrudan bağlantılı ciddi müdahaleler var. Onu herhalde daha sonra konuşuruz.
Evet.
Örneğin bu son Merkez Bankası şeyinde çok net bir durum var.
Peki Meltem Acet, siz iki dünyayı da biliyorsunuz. Ekonomi dünyasında yöneticilik yaptınız. Diğer taraftan akademisyen bir kimliğiniz de var. Öyle başlamışsınız ve şu anda basındasınız. Artı Bir'in haber müdürüsünüz. Bu tür basına doğrudan müdahaleler ekonomiyle nasıl bir ilişki kurar? Yani yatırımcı açısından bu nasıldır? Biz daha iyi bir yere mi gideriz? Daha kötü bir yere gideriz? Doğrudan etkisi var mıdır, yok mudur?
Bunu aslında iki şekilde incelemek lazım. Bir yurt içinde nasıl algılanıyor ona bakmak lazım. Bir de yurt dışında yabancılar bunu nasıl algılıyor buna bakmak lazım. Şimdi yurt içindeki algı aslında ortada. Nasıl ortada? Bir otokontrol gelişmiş durumda. Yani doğrudan bir baskı olmasa bile bir müdahalenin olacağı korkusuyla ya da herhangi bir yer değişikliği, bir pozisyon kaybı, güç kaybı olacağı korkusuyla insanlarda bir otokontrol mekanizması gelişmiş durumda. Bu da gerçeklerin ortaya çıkmasını ya da en azından telaffuz edilmesini geciktiriyor. Dışarıdan nasıl algılanıyor? Eğer Başbakan Erdoğan bir yurt dışına gittiğinde mesela Brüksel'de ilk ona sorulan soru Merkez Bankası faizleri artırdı. Sizce bunu baskı altında mı? Faizleri artırmadı. Sizce bunu baskı altında mı aldı diye soruyorsa, eğer yurt dışına gidildiğinde ilk soru bu oluyorsa yurt dışından da bunun olumlu olarak algılanmadığını görebiliriz. O da tabii Türk ekonomisini şöyle etkiliyor. Şu andaki ekonomi modelimiz bizim yurt dışından gelecek sermayeye bağımlı bir model.
Ne demek bu?
Yani kendi kendimizi yetebilecek bir ekonomik modelimiz yok. Yurt dışından gelen ham maddeye tabii pek çok ülkede aslında var ama önemli olan bunu mümkün olduğunca az tutmak.
Dünyada böyle bir yer var mı kendi kendine yetebilecek?
Çünkü enerjinin çıktığı yerler belli biliyorsunuz, petrolün olduğu ülkeler belli.
Evet.
Ve diğer bütün üretim modelleri de sonuçta enerjiye ihtiyaç duyduğu için yurt dışına elbette bir bağımlılık söz konusu. Ama Türkiye'de de bu bağımlılık daha fazla. Neden? Yatırımlar genelde inovatif, yani üretken modellere yönelmediği için yabancı sermayenin sonuçta katkısına ihtiyaç duyan bir model üzerinde çalışıyoruz.
Yani diyorsunuz ki Meltem Hanım, şöyle daha basitçe anlatmak gerekirse, yurt dışından bizim ekonomimize birilerinin yatırım yapması lazım. O yatırımı nasıl yaparlar? Güven ortamında yaparlar.
İstikrar ve güven ortamında, evet.
Yani basına müdahale edersen ekonomiye de müdahale edersin. İşte adalet mekanizmasına da böyle bir müdahaleci görüntü veren serbest ekonomi modeli olmaz gibi bir şey mi söylediniz? Ben fazla yorumlamıyorum.
Kesinlikle. Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Hocam siz ne diyorsunuz buna? Yani yurt dışında çok çalıştınız. Amerika'da Fed'de özellikle çalıştınız. Böyle bir skandal, Obama Washington Post'un ya da <laughs> CNN'in yöneticisini arasa ve dese ki ya işte George Bush'un söylediği şeyler KC'den geçiyor. Böyle bir şey olsa Amerika'da bir, siyasete ne olur? İki, ekonomiye ne olur?
Şimdi aslında şöyle, ben Türkiye özelinden başlayıp dünya geneline gitmek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Biraz önce Meltem Hanım'ın söylediği çok önemli. Çünkü Türkiye'nin şöyle bir gerçeği var. Türkiye'de tasarruflar, sahip olduğumuz tasarruflar ve yapmak istediğimiz yatırımlar arasında uçurum var. Biz yatırım yapmak istiyoruz.
Bir dakika. Tasarruflarla yatırımlar arasında uçurum var.
Yatırımlar.
Yani insanlar para biriktirmiyorlar Türkiye'de ama biz para yatırıp bir fabrika dikmeye çalışıyoruz. Para yok diyorsunuz çünkü tasarruf etmiyoruz.
Evet.
Nereye harcıyoruz parayı? Parayı harcıyorsak da fabrikaların falan gelişmesi lazım.
Şimdi çok basit bir yüzde vereyim ben. Türkiye'de yatırım oranı dediğimiz oran, yani yatırım, toplam yatırımların ekonomik büyüklüğü oranı %20. %20.
Yatırımların büyüklüğü oranı %20. Tamam.
Gayri safi milli hasıla.
Evet.
Gayri safi milli hasılaya oranı.
Evet. Tasarrufları siz.
Tasarrufların %13.3.
Yedinci görselimizi sevgili yönetmenim gönderebilir misin? Sevgili Erinç Yeldan'ı aradım buraya gelmeden önce sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz kendisi çok önemli bir iktisatçıdır. Daha geçen hafta Birleşmiş Milletler'de bir toplantı yapmıştık. Orada sunduğu bir şey. Burada gayri safi milli hasılada tasarrufun payını görüyoruz 2000 ile 2010 arasında. Türkiye'de ne olmuş, ne kadar düşmüş? Aslında genel bir düşüş var diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle, dünya genelinde genel bir düşüş var ama biz benzerlerimize kıyasla çok daha az tasarruf eden bir ekonomiyiz.
Anladım.
Aslında bu gözle bakmak lazım. Şimdi
Niye az tasarruf ediyoruz?
bunun birçok, yani daha tüketim ağırlıklı bir modelimiz var. Mesela Amerikan ekonomisine aslında birçok açıdan benzeyen bir ekonomik model. Bu Türkiye'de tüketimin toplam ekonomi içindeki oranı %70. Toplam ekonomi içindeki oranı %70. Amerika'da %68, %70'lerdedir bu. Mesela Avrupa'da bu çok daha düşüktür. Avrupa'da %57-56 bandındadır. Çin'de %40'tır. Yani daha az tüketim eğilimi olan ekonomileri konuşuyoruz. Şimdi ben şurada asıl mesele...
Bizde ama 2 senede bir cep telefonu değiştirme zorunluluğu var biliyorsunuz. Yani anayasal olarak.
Şimdi Amerika'da hala New York'ta o büyük cep telefonlarıyla dolaşanlar var.
Hangileri? Hakeme atılmayan telefon dediğimiz.
Hakeme atılmayan telefonlar.
<laughs> Peki şu şeye geliyorum.
Şimdi gelmek istediğim nokta şu.
Siz o noktaya gelin ama şu soruma önce yanıt verin.
Evet.
Obama CNN'in başındaki insanı arayıp ya ne yapıyorsun, şu KJ'leri kaldır, Bush'un söyle. Böyle bir şey olsa Amerika bir, siyasetine ne olur, ekonomiye ne olur?
Elbette olumsuz etkilenir. Ama elbette ama bizim gibi yabancı büyümek için yabancı yatırımcının tasarrufuna ihtiyaç olan ülkeler, özellikle yabancıların da bu kadar seçici olduğu bir dönemde.
Olumsuz.
Neden seçici oldular? Çünkü Amerikan Merkez Bankası bir süreci başlattı. 2014, 2015, 2016 önümüzdeki 3 yıl boyunca dolar eskisi kadar bol ve ucuz olmayacak. O halde yabancı yatırımcı bir ülkeye giderken bu soğuk yatırım olabilir, bir fabrika kurmak, bir şirket ortağı olmak, sıcak para girişi olabilir, borsaya girmek vesaire veyahut da uzun vadeli bir kredi olarak ülkeye girmek, ne olursa olsun yabancı yatırımcı bakıyor, inceliyor. Bir havuz var. Benzerlere bakıyor, Türkiye'ye bakıyor, Hindistan'a bakıyor, Brezilya'ya bakıyor.
Evet.
Hangisinde makro ve siyasi ortam, ekonomik ortam, yatırım ortamı daha cazipse oraya gidiyor.
Evet.
Ve bu seçicilik arttı.
Hı.
2009,
Neden arttı? Yani şimdi daha mı az para var dünyada yatırım için dolaşan?
şimdi Fed halen daha,
Bu şeye mi gitti? Amerika tasarrufa mı gidiyor demek? Parasını mı çekiyor?
Amerika 2008-2009 krizini aşmak için tarihte görülmemiş bir para politikası uygulaması devreye soktu. Sisteme bol ve ucuz likidite verdi. Şimdi toparlanma, Amerikan ekonomisi ilaç tedavisine cevap verdi ve bu ilacı geri almak zorunda.
Hı. Anladım.
Ve bu süreç başladı. Bu da şu anlama geliyor, gelişmekte olan ülkeler açısından bizim gibi zor bir 3 yıllık dönem söz konusu. Ve bu dönemde biz sorunlarımızı öne çıkarmak yerine güçlü yönlerimizi öne çıkartmamız lazım. O sermaye girişini sağlayabilmemiz için. Çok basit. Ben burada, yani bu yayına getirmedim. Umarım bir sonrakinde büyüme ile yabancı sermaye girişini aynı grafiğe koyun. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ne kadar
Burada ekmek hangisi, köfte hangisi?
Fark etmez.
fark.
<laughs> Fark etmez diyorsunuz.
Hocamın söylediği gibi fark.
Ekmekle köfte beraber gidiyor.
Evet.
Üst üste otururlar.
Peki tamam. O zaman yani aslında kısaca siz şunu söylüyorsunuz, bir tercüme etmem gerekirse. Böyle bir ortamda para kaçar. Çünkü para korkak bir şeydir diyorsunuz. Ve siz Taner Hocam dediğiniz gibi bu para giremeyeceği için de bizim ekonomimiz 3 sene sallanacak diyorsunuz.
Bir şey ilave edebilir miyim?
Siz de özellikle dışarıdan baktığımızda bu dengesiz ortam bizim çok işimize gelmiyor.
Evet, yani
Ha medyaya müdahale, ha yargıya müdahale diyorsunuz. Doğru mu?
Doğru.
Özetliyorum. Tamam. Hocam bir şey söyleyeceksiniz. Ben onu alayım, bir soru soracağım hepinize.
ben şeye bir katkı yapacağım. Şimdi <clears throat> Yabancı sermaye diyelim. Niye gelir bir ülkeye diye baktığınız zaman üç şeye bakıyor gelirken. Bir, kazançlı olmasına bakıyor. Yani kazanç dediğimiz arbitraj kazancı. Yani burada diyelim ki herhangi bir plasmandan elde edeceği kazancın olası başka yerde ki elde edeceği şeye göre, riske göre ayarlanmış getirisinin daha yüksek olmasına bakıyor bir. Bu yetmiyor. İkincisi, hukuksal sistemin güven verici ve öngörülebilir olması lazım. Yani geldiniz, bir süre kalacaksınız bir kazanç elde etmek için ve çıkacaksınız. Değil mi? O sırada başınıza bir hukuki kaza gelmemesi lazım. Bu ta şeyden kaynaklanır. Batılıların o millileştirme dönemindeki şey kaygılarından kaynaklanır. Yani bir diktatör gelir, bilmem neyi millileştirdim der, onlar zarar ederler. Dolayısıyla o hukuk sisteminin düzgün olması, hakları koruyor olması çok önemli onlar için de. Bir üçüncüsü de girdiği tarihteki döviz kuruyla çıkmak istediği tarih arasındaki döviz kurunun hareket edecek gayet tabii ama öngörülebilir olması lazım. Şimdi bakın bu üç unsurda bizde bir dönem vardı diyelim. Ve dolayısıyla değil mi 2002'den sonra bize kıyamet gibi şey geldi, sermaye geldi. Şimdi bir müddettir bu üç unsurun üçüyle de birlikte uğraşmaya başladık. Şimdi getiri, faiz tutuyoruz bir şekilde. Hukuk sistemine güveni bakıyor şey kaybediyor. Yani içerideki yerli halk hukuk sistemiyle ilgili, yargı sistemiyle ilgili kaybediyor. Artı mesela işte başımızdan bir HSYK olayı geçti. Yani içeride çok fazla şey yapmadı o. Etkili olmadı ama dışarıda kıyamet kopardı. Evet. Siz daha, daha iyi bilirsiniz.
Başbakanımız iki tane devlet var, bir tanesi paralel dedi. Yani çok açıkça devletin içerisinde bir devlet olduğunu söyledi.
Yani evet.
Bunun ekonomiye etkisi nedir o zaman?
Tabii. Vallahi şimdi bakın siz şeyi hatırlayacak yaştasınız.
Şey olmaz mı? Ne güzel iki devlet var, daha güçlü bir yer orası <laughs> diye düşünüp yani paranı böyle yatırmayacağım bile varsa belki yatırırsın.
<laughs> Şimdi bu bağlamda açıklansa tamam dediğin olur.
Evet.
Yani bir iyi olur. Güven de verir. İki tane devlet var işte sırtı yaslı, öyle demiyoruz. Siz şeyi en son ne zaman duydunuz? Devlet krizi var lafını. Siz hatırlarsınız.
Şimdi Devlet Bahçeli'nin sözleriyle alakalıysa onlar zaten KC'den kalktı diye şakamı yapayım.
Değil. Hayır hayır. Ta şeyde 2001 krizinin öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasındaki bir çatışmada aynen Başbakan dışarıya çıktı, devlet krizi var dedi.
Devlet krizi evet 2001'den hemen önce patladı. Aynen, aynen. Anayasa havada uçtu. Evet.
6 saat sonra.
Evet.
6 saat sonra döviz dolar kuru tepeye vurdu ve şey yapmak zorunda kaldı.
Devalüe ettiler.
O günkü döviz rejimini değiştirmek zorunda kaldık.
Evet.
Değil mi? O kadar önemli bir şey. Ve biz bunları şimdi bugünlerde çok pervasız bir şekilde kullanıyoruz. Yani basın da kullanıyor.
Evet.
Siyaset de kullanıyor. Çok da fazla şey yapmıyoruz. Yani belki hepimiz yapıyoruz aynı hatayı.
Evet.
Bu tabii bir takım şeyleri bozuyor.
Peki.
Yani algıları bozuyor.
O zaman daha bir adım geriye gideceğiz. Sevgili Meltem Acet'e sormak istiyorum. Bir ekonomik kriz var mı yok mu? Yoksa oraya doğru mu gidiyoruz? Yoksa dünyanın genel durumuna benzer bir durumda mıyız?
Şimdi burada aslında ilk başta ekonomik krizi tanımlamak lazım. Devletin yaşadığı bir kriz olabilir bu, bireylerin yaşadığı kriz olabilir ve şirketlerin yaşadığı kriz olarak isterseniz üçüne de bir bakalım.
Öncelikle izleyiciler açısından bir baksak. Sevgili izleyiciler, önce siz krizde misiniz değil misiniz? Meltem Acet bize <laughs> anlatacak. Bireyler üzerinden bakalım.
Bireyler üzerinden bakmak.
Zenginler üzerinden de bakmayalım. Orta sınıf ve işçi sınıfı açısından bakalım.
Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bireylerin cebine giren paraya ne oldu? Bunlar eriyor mu, büyüyor mu?
Evet.
Kişi başına düşen milli gelir ne durumda? Bunları incelemek lazım. Şirketler bazında şirketler karlılığına devam ediyor mu? Yoksa iflaslar mı kapıda? Kriz bu demek çünkü.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz dönemi değerlendirecek olursak faiz artışı, şok bir faiz artışı yaşandı Türkiye'de. Bu geciktirilmiş bir faiz artışıydı. Uzunca bir süre beklendi. Döviz kurunun çünkü kendi seviyesine döneceği beklentisi vardı Merkez Bankası'nda. Biraz da baskılardan dolayı. Yine az önce şimdi baskıdan konuşmuştuk. Herhangi bir baskı olup olmaması herkesin aklını kurcalıyordu burada ve Merkez Bankası'nın harekete geçmemesi kurları daha da ivmelendirdi.
Merkez Bankası neden korkabilir faizi arttırmamak için?
Şimdi bunu şöyle değerlendirmek <laughs> lazım. Devletin hedefi büyüme, Merkez Bankası'nın hedefi ise fiyat istikrarı. Çok basit bir şekilde açıklamak gerekirse. Ve bazı noktalarda ikisinin çelişmesi söz konusu olabiliyor. Ama Merkez Bankası kanununa göre Merkez Bankası'nın temel görevi bu. Ülkede fiyat istikrarını sağlamak ve Türk lirasının hem iç hem de dış piyasalardaki değerini muhafaza etmek. Ama yaşadığımız süreci göz önünde bulunduracak olursak, Türk lirası 22 Mayıs'tan bu yana ki bütün gelişmekte olan ülkelerde aynı sorun yaşandı ama bizde çok daha fazla bir değer kaybı meydana geldi Türk lirasında. Diğer ülkeler faiz artırımına gitti. Faiz artırımına gitmek ne anlama geliyor? İzleyiciler için isterseniz buna da bir açıklık getirelim.
Evet.
Yabancı sermayenin kaçmaması için bir set, bir baraj olarak düşünebiliriz.
Neden şimdi yabancı sermaye, bizim faizimiz artsa çıksa yabancı sermayenin ne etkisi olacak? Yani ne diye düşünüyorlar? Faiz diyelim ki Amerika'da %10 atıyorum, Türkiye'de %5. Aa, bunların parası değersiz, ben gitmeyeyim mi diyor.
Şöyle düşünüyor, faiz oranı yüksek olursa eğer bir ülkede benim elimde 100 dolar var. %5 faiz verene mi paramı yatırırım yoksa %10 faiz verene mi?
Benim o kadar olmadığı için ben <laughs> söyleyemiyorum ama olsa tabii.
Bir
Evet, %10, %10 yüksek faize doğru gidersiniz.
yatırımcı olarak yüksek faizin olduğu yere doğru para akar.
Tabii.
Ama tabii diğer etkenler de önemli. Az önce Erkin Bey de bahsetti. Sonuçta yabancı sermaye, hatta hocam da bahsetti, Taner hocam da bahsetti. Yabancı sermaye şeffaflık istiyor ve bir düzen istiyor. Sonuçta yabancılar, Amerika'ya baktığımızda Kahveden eli yandığı için dava açıp hakkını arayan insanlar. Yani hukuk sisteminin çok düzenli işliyor olması lazım. Bir güven ortamının, istikrar ortamının oluşması lazım yabancı sermayenin akabilmesi için bir ülkeye. Dolayısıyla faizlerin de artması gerekiyordu ki bu modele yatkın olan Türk ekonomisinde yabancıların parası dışarıya tekrar kaçmasın.
Başbakan dedi ki ben o faiz olayında söylenen gibi düşünmüyorum. Aynı böyleydi faiz olayı. O olayda yani bizim paramızın değeriyle faiz arasında öyle bir ilişki yok. Faizi arttırdığımız zaman illa doları kontrol edeceğiz diye bir şey.
Şöyle söyledi, benim teorim dedi, enflasyonu nasıldı tam olarak hatırlayamıyorum ama faiz enflasyona sebep olur.
Faiz enflasyon sebep olur dedi.
Faiz enflasyona sebep olur. Böyle bir ekonomik kuram var mı hocam? Hemen bize yanıtlayın.
Bizim bildiğimiz tersidir.
Evet.
Peki başbakanın kendine özgü bir ekonomik kuramı olamaz mı?
Yani
Bunu kanıtlayamaz mı?
ha olur, olur ama yani bu etkili de olur. Yani mesela Merkez Bankası Başkanı'nı ikna etmiş de olabilir o konuda.
Evet.
Orada bir itirazım yok ama
İkna edemediği ortaya çıkıyor sonunda, bırakmak zorunda.
koşulları ikna edemediler.
Evet.
Yoksa Merkez Bankası Başkanı ikna olabilirdi. Orada da bir problem yok.
Evet.
Ama şimdi bunun arkasına bir teorik yapı koyması lazım ve kendi içinde tutarlı olması lazım. Gerçekte de bir miktar örtüşüyor olması lazım. Bizim şimdiye kadar gördüğümüz, şu anda dahi öyle, enflasyonu dizginlemek için etkili araçlardan bir tanesi parayı kısmak. Parayı kıstığınız zaman da fiyatı yükselir. Faiz. Değil mi? Dolayısıyla enflasyonu düşürmek için siz faizi yükseltirsiniz.
Parayı kısmak ne demek hocam?
Yani işte şimdi dünyada olan şey, yani likidite kısmı, para arzını daraltırsınız.
Nasıl daraltıyorsunuz? Para mı topluyorsunuz?
Tabii.
Ver mi diyorsunuz? Bankaya mı göndermeye çalışıyorsunuz?
Hayır, Merkez Bankası o şeyi Merkez Bankası ayarlar.
Nereden topluyorsunuz? Piyasadan mı?
Kendi elinde parayı istediği zaman ekonomiye, Türk lirası tabii.
Para dediğiniz Türk lirası mı? Evet.
İstediği zaman ekonomiye, yani gerekli gördüğü zaman, mesela durgunluk falan filan olurken ekonomiye verebileceği bir sürü kanalı var.
Evet.
Toplamak istediği zaman da bir sürü kanalı var.
Anladım.
Bunu bankalar aracılığıyla toplar. Merkez Bankası, yani işte evet.
Yani faizleri, o politika faizi dediğimiz onun üzerine müdahale olur. Paranın değeri artar. İnsanlar da der ki ya ben bankaya yatırayım parayı.
Evet.
Böylece cebimde gidip cep telefonu alacağıma ya derim ki işte durum kötüye gidiyor.
Öyle bir işlevi olduğu düşünülür. Yani bizde o biraz gevşek bir ilişki ama öyle bir ilişki olduğu düşünülür.
Böyle evet. Evet.
Ama daha önemlisi, çok daha önemlisi, cep telefonu satın almaktan çok faiz yükselmeye başladığı zaman bazı yatırım projeleri feasible olmaktan çıkar ve ertelenir. Dolayısıyla faiz yükselmeye başladığı zaman en sert fren şeyden gelir.
Anladım.
Yatırım harcamalarından gelir. Yatırım harcamaları büyüme demektir. Dolayısıyla
Siz büyümeyi durdurmuş oluyorsunuz aslında.
büyümeyi en azından yavaşlatıyorsunuz tabii.
Evet.
Buna yalnız düşük faizle ters etki yapar. Yani en Yani verimi düşük yatırım projelerini dahi feasible hale getirir. Ve dolayısıyla çok yatırım harcaması olur. Ekonomi hızlı büyür ama yanında bir de enflasyon hediye olarak gelir.
Şu anda cebinizde 100 bin lira olsaydı ne yapardınız? Yani bir ekonomik, rasyonel bir ekonomik aktör.
Bunu ben
Düşünün bir aile bütün birikimini yapmış, Amasya'daki evi satmış, tarla kalmış, onu elden çıkarmışlar, 100 bin liraları var.
şu anda
Ve biz yerel seçime arkasından büyük bir olasılıkla erken genel seçim ya da Cumhurbaşkanlığı böyle bir seçim dönemine giriyoruz. Yani aslında seçim döneminde enflasyonist dönemlerdir değil mi? Öyle bir döneme girersin, harcama artar.
evet, yani harcama yaptım.
O 100 bin lirayı ne yapardınız siz?
Şimdi ben genellikle bu tür sorulara direkt cevap vermiyorum.
Dolaylı olarak bir cevap verirsiniz.
Çünkü o yönlendirme oluyor.
Doğru.
Benim şu anda bir 100 bin liram olsa ben yerim herhalde.
Siz harcardınız.
Harcardım <laughs> herhalde.
Çok güzel, harika.
Bu tabii şaka tarafı. Şu anda en güvenlisi likit veya likide en yakın yerde durmak açıkçası. Ötekiler riskli.
Likit dediğiniz içerdim o parayı.
<laughs> Hayır. Yani cebinizde tutmak yani bankada mesela repoda tutabilirsiniz.
Yani parayı cebimde tutardım diyordunuz. Bankada. Ha, aslında sizin söylediğiniz tam da Merkez Bankası'nın yapmaya çalıştığı oluyor o zaman, değil mi? Yani rasyonel olan sonuçta o para cepten bankaya girmiş oluyor, ortalıktan çekiliyor.
Zaten 100 bin lirayı kimse artık bugünün dünyasında cebinde gezdirmez.
Aslında amaçlanan bu. Faiz lobisi olsa neden böyle bir faizi düşük tutmaya çalışsın?
Şimdi o faiz lobisi kavramının içi biraz boş.
Olsa dedim ben de o yüzden.
<laughs> Boş olduğu için ne tarafa çekseniz gidiyor. Şimdi bana kalırsa en büyük faiz lobicisi Bernanke. Ben bunu yazdım da birkaç yerde de söyledim.
Beyefendi Federal Reserve'in yani Amerikan Merkez Bankası'nın başkanıydı ama şu anda ayrılıyor.
Evet. Ayrıldı.
Yerine bir hanımefendi geliyor.
Yerine hanımefendi geldi. O da aynı yolda gidiyor. O da faiz lobisi o. Yani faizle oynayan o.
Evet.
Değil mi? Şimdi şöyle de bir şey var. Faiz lobisi ne yapar? Lobi olduğuna göre bir çıkar kovalayacak demektir, değil mi? Siz bilirsiniz. Lobiler onu yapar. Ne çıkarı olur faizden? Faizi yükseltip bir gelir elde etmek.
Evet.
Değil mi? Şimdi sizin elinizde mesela yabancılar genellikle bono tahvile değil mi getiriyorlar parayı? Sizin elinizde bir sabit getirili şey var ve siz de faiz lobisisiniz. Faizi yükseltmek istiyorsunuz. Veya Türk halkının elinde bono var. Faiz yükseldiği zaman elinizdeki bononun fiyatı düşer. Hadi satayım derseniz daha ucuza satıp zarar edersiniz. Böyle lobi olur mu ya? Değil mi?
Valla bize var diyorlar, o yüzden ben başkasının yalancısıyım.
Ben de işte ona inanıyorum varmıştır diye.
Sevgili izleyiciler, kriz var mı yok mu, nereye doğru gidiyoruz? Çok kısa süre sonra tekrar karşınızdayız. Kısa bir reklam arası veriyoruz.